Herkese millet, ben Alper. Bugün sizlerle arkadaşlar güncel transfer haberlerini konuşuyoruz. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu Fenerbahçe videosundan sonra görüyor olmanız gerekiyor. Bu videodan sonra da Trabzonspor'un videosu gelecek. Bu videoya bir yirmi yirmi beş like gelirse Trabzon videosunu da çekerim. Şimdi güncel transferlerden ilk önce Galatasaray'dan başlayalım. Galatasaray'da şu an bir tane transfer oldu. O da Leroy Sané. Başka transfer olmadı. Osimhen'i deniyorlar. Çünkü yani Galatasaray'ın bütün şu an başkan ekibi Osimhen'e yönelmiş durumda. Napoli teklifleri reddediyor. Çünkü adamlar cash, nakit para istiyorlar. Taksitliği ilk başta kabul ettiler. Sonra yüzde yirmi pay istediler. Galatasaray sonra onu reddetti. Böyle bir şöyle bir karmaşanın içinde Galatasaray Osimhen işi. Galatasaray Osimhen alırsa ya çok büyük bir riske, çok büyük bir paraya, yani öldürebilirsin parayı ve çok iyi bir yatırım da olabilir. Ha şimdi Osimhen bir sene bence olacak olanı söyleyeyim. Hani Galatasaray Osimhen'i alırsa bence bir sene oynar. Hani bir sene daha oynar. İşte aldık Osimhen'i falan yapar Galatasaraylılar. Sonra Galatasaray transfer teklifi gelir seksen doksan milyon euroya. Yani bilmiyorum. Ya o kadar yüksek teklif gelirse Galatasaray satar mı? O kadar yüksek teklif gelir mi? Yani bence Osimhen işi çok risk. Yani bence o paraya çok daha güzel bir takım kurabilir Galatasaray. Santrafor'a daha güzel bir yaratıcı bir çözüm bulabilir. Ama şimdi Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorsun. Ee, ve Osimhen'i anlıyorum. Hani bence çok çok kaliteli. Yani ligimizin çok çok üstünde bir santrafor. Ama hani nasıl diyeyim, çok büyük riske girmiş olursun dediğim gibi. Ya Osimhen işi durumu çok karışık. Ama olursa iyi transfer derim. Ama yani oyuncuya verilen paralar saçma sapan rakamlar. Saçma sapan rakamlar. Ya on, on beş mi on iki mi ne yani yıllık çok para abi yani. Biz ne kadar Immobile'ye yani yedi sekiz milyon bayılmış olsak da biz ondan bir şekilde çıktık. Bir sene kurtardık. Yarım sene, bir sene neyse. Mesela Osimhen'e on iki on üç milyon vermek, bir transferi var yetmiş milyon. Ya bence çok zor, sıkıntı iş ya. Dediğim gibi yani. Galatasaray'da sol bek İsmail Jakobs'u birileri istiyor diye duydum. Gördüm. Ama tabii ne kadar doğru bilmiyorum. Barış'a ve şeye, Saray'a teklifler var. Minimum otuz otuz beş arası isteniyor onların gitmesi için de. Ya çok otuz otuz beşe teklif olduğunu sanmıyorum. Ya Barış'a yirmi falan vardır bence. Ama Galatasaray az buluyor diyorlar. Ya bence yirmi yirmi beşe Barış'ı satabiliyorsam bir an önce sat, Barış'tan çık derim. Para işine bir şey diyemem. yirmi milyon euro ile geldi zaten. Büyük beklentiyle geldi. O beklentiyi karşıladı mı? Yani şimdi şampiyon oldu. Ama çok üst düzey bir performans sergiledi mi? Bence hayır. Ya on üzerinden altı buçuk yedi. Galatasaray'da on üzerinden on performans sergileyen bir tane topçu var, Osimhen zaten. Başka kim? Bir de Yunus. on üzeri on değil. Yunus da on üzeri yedi, sekiz falan. Barış altı buçuk yedi. Ya Galatasaray'ın geneli böyle. Bir tane çok iyi, diğerleri ortalama. İşi götürecek kadar yani. Bence dediğim gibi Osimhen'in alınması bir tık hata olur. Yani Barış'ta Sane, Sane diyorum. Sara, ha şimdi Sane geldi sağa. Sağ kanatta Sane, Osimhen'i alırlarsa güzel olur. Bak gerçekten bu iyi olur yani. Sola Yunus'u atarsın. O üçlü ölüm üçlüsü olur bence. Güzel olur yani. Bir on numara lazım bence Galatasaray'a. Çünkü Sara tam bir on numara değil. Sara bence tam bir sekiz. Hani nokta bir sekiz. Yanında Torreira, Lemina. İkisinden biri bence okey. Yani bir tane Galatasaray böyle Rafa Talisca tarzı bir on. Yani Mertens'in genç hali tarzı bir şey lazım. Ama bulabilir mi Galatasaray? Şu an piyasada öyle birisi var mı? Çok fazla yok. O yüzden Galatasaray'ın durumu bu. Hani beş dakika Galatasaray konuştum. beş dakikada Fener konuşayım. Abi Fenerbahçe'deki durum Jhon Duran çok iyi transfer bence. Ama ya Osimhen'in iki tık altı bir topçu. Öbür videoda söylemiştim. Böyle bir iki üç tık hani dediğim gibi Osimhen onsa Duran yedi sekiz. Bence ama iyi bir transfer. Kiralık ama yani tabii. Fener gene sene sonu eğer şampiyon olurlarsa e, transfer etmeyi deneyecektir Duran'ı. Zor bir ihtimal ama olabilir. E, genç bir tane çocuk geldi. Fal, bir şey Fal. Onu tam hatırlamıyorum ismini. Mamadou Abdou Fal gibi bir şey. Fal mı? Bir şeydi ya. Çok genç. on sekiz yaşında bizim Arroyo transferi gibi bir transfer yani. Wonderkid transferi. Ha, Abdülaziz Fal. Evet tamam. Ya şimdi şöyle diyeyim. Ya genç transfer. Bunlara bir şey söylemek için bir şey olması lazım. Bir şey gözükmesi lazım. Neyse ne diyordum? Ha. Ya bu transfer hakkında çok bir şey konuşamam. Çünkü şey yok yani. Onu demek istiyorum. Ortada bir fol yok, yumurta yok. Bence ama fena bir topçu değil gibi geliyor. Ya fena bir topçu değil. Göreceğiz neler olacağını. Jhon Duran, Fall. Milan'dan yani Milan'dan değil, Milan'la kapıştıkları şey Brown. Bence bu da yani Fener'in Oosterwolde tarzında bir sol bek oldu bu. Yani Oosterwolde sakatlanmasaydı oraya sol bek transferi Fenerbahçe yapmazdı zaten. Yani bir şeye gerek yoktu. Kostic'e gerek yoktu. Ama hani nasıl diyeyim, şu an orada tam oynar bence. Hani tam öyle bir topçu. Bence iyi transfer dediğim gibi. En anlamadığım transfer Fenerbahçe'nin kaleci transferi. Ya zaten vardı bir kalecin. yirmi yedi yaşında bir kalecin vardı. Sen niye yirmi sekiz yaşında bir kaleci transfer ettin? Ya bana bu çok saçma geldi gerçekten. Yani bence çok gereksiz bir hamle. Tarık Çetin izlemedim. Performansını bilmiyorum. Ama bence gereksiz bir hamle bence. Ya zaten Livakovic'im var. Ha onu satarsam bilmiyorum. Ama satılacağını ben sanmıyorum. Yani bilemiyorum dediğim gibi. Zor. Çok zor yani. Tarık Çetin işi ya bana biraz garip geldi. Yani İrfan Can zaten var. Ha İrfan Can'ı satarsan anlarım. Çünkü İrfan Can fena oynamıyor. Avrupa'dan illa teklif vardır Fener'e. on on iki civarlarına büyük ihtimalle on on beş arası. Ama dediğim gibi hani Tarık Çetin nasıldır? Beşiktaş'a gelelim. Çünkü Fener'de başka yok. Biri yok zaten. Şu an gelecekler geldi yani. üç tane transfer oldu Fener'de. Beşiktaş çok transfer yaptı. Yani olması gereken seviyede transfer yaptı. İlk başta Abraham'la açıldı konu. Ya yirmi milyonlar konuşuluyordu. Oysa ki iki milyon kiralama ücreti, on üç milyonda beşe bölünmüş şekilde taksit. Abi biz e, mobilya öder gibi bizim başkan çıldırdı. Mobilya öder gibi oyuncu alıyor. Ve bu bence güzel bir şey. Yani yüksek bütçe harcamayı ileri sezonlara bölmesi güzel bir şey. Çünkü bu sene bir şeyler yapacak ki bu kadro bir dahaki sezonlara amorti etsin, ödeyebilsin. Abraham yani ikinci bir Batshuayi vakası olabilir diyorlar. Ve ben asla öyle bir şey olacağını sanmıyorum. Çünkü arkasında Rafa var. Şimdi Marcus Rashford ve Sancho konuşuluyor. Rashford'la Jack Grealish işi başkan yalanlamış. Bu sabah gördüm. Ee, yani bir şey yokmuş. Başka oyunculara bakıyormuş scout ekibi. Yani bilmiyorum ama Sancho çok üst düzey bir topçu bence. İkinci Dele Alli vakası falan olur diyor bazıları. Yani A-Spor şeyleri falan. Yani bence çok yanlış bir... Jadon Sancho bence ligimizin çok üstünde bir kanat. Yani Leon Bailey gibi. Ki Leon Bailey'den daha bile iyi çünkü daha genç. Ve bu yüzden de hani güzel olabilir Beşiktaş'a gelmesi kendi açımdan. Orkun Kökçü, yani Orkun Kökçü işi bambaşka bir boyut bence. Yeni transfer yani otuz milyon euro Türkiye tarihinin en yüksek bonservis öden oyuncusu olmuş. Yani en yüksek transfer, yani şu anlık en yüksek transfer edilen topçu Orkun Kökçü oldu. Ama o da hani beş milyon euro kiralama ücreti, beş yıla da beşer milyondan altı yıllık taksit. Yani manyak bir iş bence. Ama iyi. Güzel yani. Orkun Kökçü zaten Avrupa'da piyasası olan bir topçu. Ki bence bizden hani bir yere gideceğini ben sanmıyorum. Ya yirmi dört yaşında gelmiş olması çok dehşet bir şey. Milli takım oyuncusu sürekli oynadığı ve bence gerçekten iyi bir durum. Bilmiyorum ama Beşiktaş güzel bir kemik kadro kurdu. Şimdi sol beke Jurasek bence güzel bir sol bek. Çünkü sürekli içeri orta açabiliyor ve dengeli açıyor. Çok böyle yüksek atmıyor topları hazırlık maçlarında. Bugün gene bir hazırlık maçı var. Onu gene izlerim. Sağ beke Kyle Walker-Peters bugün on yedi kırk beşte iniyor. Abi ya bak, e, Osayi Samuel gelecek diyor. Sonra aslında Osayi Samuel işi olmayınca Kyle Walker-Peters ya eşekten inip ata binmek gibi oldu. Mükemmel bir transfer bence. Yani ligde kırk maça çıkmış bir bekten bahsediyoruz yani. kırk kırk beş maça çıktı ve mükemmel yani. Tam istediğimiz türden bir topçu. Beşiktaş transfer gündemini güzel açtı. O yüzden bence güzel işler yapabilecek seviyeye geldik. İki sağ kanat için yani Rashica'dan Rashica ve Musrati'nin satılması gerek. Bunlar biz. Onana, Alex Oxlade-Chamberlain, e, Tayyip Talha, Tayfur Bin, Tayfur Bingöl kalabilir. Türk bir sağ beklerim. Başka başka kim var? Başka? Daha saymadığım büyük ihtimalle bir topçu Amir, Amir Hacı Ahmetoviç asla bence bu takımda oynamaması gerek. Yani Geldiği yere geri Konya'ya yollayabiliriz. Başakşehir'e gidebilir. Başakşehir öyle topçuları seviyor. Eyüp'e gidebilir. Yani mümkün mertebe ben Hacı Ahmetoviç'i gönderme işinde çok varım. Çok dengesiz. Çok top kaybediyor. Derin topları bazen güzel tutuyor ama bazen hiç tutmuyor. on tane atıyorsa ikisi çok iyi tutuyor. Diğer sekizi bok gibi yiyor falan yani, öyle diyeyim. Bence o yüzden dediğim gibi Ahmetoviç işinde de yokum. Başka kim var Beşiktaş'tan çıkılabilecek? Ya başka da kimse kalmadı. O yüzden bence yani Beşiktaş şu an bir tane, yani eğer Gedson satılmazsa, Gedson altı oynar mı? Ya tam bir altı gibi de değil Gedson, sekiz gibi de. Ya garip bir oyun stili var. Orkun daha geride oynayacak ya da bilmiyorum dört üçte oynatabilir. Çok farklı formasyonlar deniyor hoca çünkü. Ben izledim maçı yani. Üçlü, bir ara üçlü oynadı mesela. Beşli oynadı. Biz üçlü beşli oynamayız da bilmiyorum neler olacak, gerçekten bilmiyorum. yirmi dört Temmuz'da Beşiktaş'ın Shakhtar Donetsk'te maçı var. Tabii ki videosu gelecek. Güzel, keyifli bir maç olacak. Arda Turan hocayla bence yani inşallah yeneriz de playoff'a kalırız diyorum. Yenemezsek Avrupa Ligi ikinci önleme, Avrupa Konferans Ligi ikinci önlemeden başlayacağız ve ıh yani çok uzun sürecek Konferans Ligi'ne çıkmamız. dört tane maç yapmış olacağız Shakhtar'a yenilirsek. Yani dört sekiz. İkinci önleme, üçüncü önleme, playoff. altı maç oradan yapar. İçeride dışarıda. iki maçta Shakhtar sekiz. Çok zor iş olur eğer Shakhtar'a yenilirsek. İnşallah elenmeyiz. Bu şekilde gençler transfer haberlerini konuştuk bugün size. Yani mümkün mertebe bütün takıma beş altı dakika vermeye çalıştım. Beşiktaş'a yani Beşiktaş'a yedi dakika vermişimdir. O da Beşiktaşlılığımdandır yani. Fener'e beş, Fener'e Galatasaray'a, Galatasaray'a beş, Fener'e de beş gibiydi. dört gibiydi. Çünkü şu an Galatasaray ve Fener'de çok fazla bir transfer olmadığı için bu şekilde bir video çıktı. Beni izlediğiniz için teşekkürler gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.